Destek istiyorum.
Adam bulun da şu öldürün. Vazgeç teneke adam. Şansın yok. Onun kellesini istiyorum.
Hedef kayboldu.
Hadi o zaman. Görelim bakalım neymişsin. Ah! Ne koyayım teneke kafa? Ah! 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 Ah!
Aferin evlat. Şimdi seni içeri sokalım. Şimdi prizmin girişini açıyorum. Olabildiğince hızlı bir şekilde oraya ilerle.
Zırhlı! Etkilenmiyor. Ağır zırhlı. Görünmez oldu lan. Ateş altındayım. Ateş geliyor. Ateş altındayız.
EMP saldırısı. Sistem arızalandı.
Tamamdır. Mükemmel. Teşekkürler Bayan Strickland. Örnek niteliğindeydi. Yaşam fonksiyonlarını kontrol et lütfen. Daha sonra onu soyma laboratuvarına taşıtalım. En kısa sürede hazırlanmamız gerekli. Zaman aleyhimize işliyor.
Uyarı. EMP çöküşü. Tüm sistemler arızalandı. Temel fonksiyon moduna geçiliyor. Yaşam destek önceliği. Uyarı. EMP çöküşü. Tüm sistemler arızalandı. Temel fonksiyon moduna geçiliyor. Yaşam destek önceliği. Uyarı. Alt katman protokolleri başlatılıyor. Sistem yönlendiriliyor. Uyan asker. Ölme zamanı değil. Hemen savaşa geri dönmelisin.
Bu da kafasız bir asker işte. Prophet daha iyi olabilirdi. En azından nano giysi hala tek parça. Önemli olan da bu. Giysiye girdikten sonra diğer problemleri de kendim çözerim. Ha, genç arkadaşım. Seni bu noktada bilinçsiz hale getiririm diye umuyordum ama nano giysin benimle işbirliği yapmıyor. Hadi artık şimdi başlayalım. Bu ihanet için gerçekten üzgünüm ama inan başka seçeneğim yok. Sefleri durdurmak adına bir şansımın olması için doğrusu nano giysiye hem de tam bu giysiye ihtiyacım var. Basit bir asker burada işe yaramaz.
Ne olduğunu gerçekten anlamıyorum.
Hazırsın Prophet. Giysin seflerin nano sistemlerini öğrendi. Geri gitmek zorundasın. Sen bizim en iyi umudumuzsun.
Seni sapık orospu çocuğu. Biliyordun. Giysilerin simbiyotik olduğunu biliyordun. Adamlarımı bile bile ölüme götürdün.
Ben onları insan ötesi savaşçılar yaptım. Sen de askersin. Gerektiğinde kurban vermeyi iyi bilirsin.
Yalan söyledin.
Belki de gerçekler konusunda tutumluydum, evet. Ama başka ne seçeneğin vardı ki? Şimdi senin ne seçeneğin var? Sefler geliyor Prophet. Yakında normal askerlerle onları durduramayacağımızı biliyorsun. Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil. Artık gelecekteyiz. Ve ölüm artık sadece bir detay. Acıklı ama doğrusu hepimiz çoktan öldük.
Hücresel güç yüklemesi. Yeter bu kadar asker.
Giysi açılmayı reddediyor.
Yeter.
Aşırı yükleniyor.
Durdurun. Öldürün ama nano giysiye zarar vermeyin. Kafasına sıkın.
İyi denemeydi teneke adam. Uyku vaktin geldi.
Tara, hayır. Tara, beni dinle.
Tamamdır, güvendesin. Ben CIA'denim. Özel harekat ekibinden. 3 yıl önce SEAL'dan ayrılıp bu işe başladım. Prophet ve Gold'u getirmeleri için takımına emir veren benim. Ama o iş olmadı tabii. Tamam, bak. Daha sonra açıklayacağım, tamam mı? Şu anda Sefler burayı istila ediyor. Bizim Hargrave'i çıkarmamız lazım. Adam komple delirmiş. Gezegendeki iş bitirebilecek tek insan kendi kaldı sanıyor. Sefler hakkında hayati bilgiye sahip. 100 yıl önce Tunguska'da onların teknolojisini çaldı ve o zamandan beri üzerinde çalışıyor. 3 yıl önce babamın öldürüldüğü Lingshan'daki olayların arkasında da o vardı. İstilaya karşı koymak için bir planı var ve ne olduğunu öğrenmeliyiz. Yönetim katında yuvalanmış. Şu taraftan. Yoğun güvenlik önlemleri var. Kimse onunla yüz yüze gelemedi. İnan bana, ben de denedim. İçeri zorla girmelisin. Ben piste çıkacağım bir aracımızı koruyacağım. Onu dışarı getir, orada buluşalım. Herifi dışarı çıkarıp konuşturacağımız bir yere götüreceğiz. İletişimde kalıp seni bilgilendireceğim. Hadi şimdi git.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Ha? Bu da ne?
Gizlilik. Hargrave'i bul ve çıkar.
Burası temiz.
Jacob, Hargrave'i bul ve yüzleş. Maksimum zırh.
Hedefe yandan saldır. Ateş alıyorum. Yoğun ateş. Öldü. Yardım lazım. Buraya gel. Siktir. Adam vuruldu. Destek istiyorum. Ateş.
Ateş edildi. Temizleyeceğiz. Ölüm doğrulandı. Tamam. Adamımız öldü. Hedefe yandan saldır. Adam öldü.
İşte buradasın. Decius nihayet geldi. Hoş geldin. Bu kadar çok çabanın karşılığı bu mu? Bütün labirenti çözdükten sonra en azından ölmeden önce canavarı görmek isterdim. Artık olan oldu. Buyur gel. Maskeleri çıkaralım. İşte ben buradayım. Şaşırdın mı? Ben şaşırırdım. Şaşkınlığın tadını çıkar oğlum. Aniden bir kalp atışı ve mideye hücum eden o üstün salgılar. Çok güzel bir histir. Ben öyle bir şey hissedeli çok uzun zaman oldu. Belki 100 yıldır bütün zevklerim sadece zihinsel oldu. Ama Carl Rush reddetti. Ama ben ölümsüzlüğü seçtim. Prophet'ın giysisini ben giyerim diye umut ediyordum. Bize getirdiği silahları kullanırım, zırhını giyerim demiştim. Labirente girer ve canavarla kapışırdım. Ama şimdi sen, Prophet'ın başladığı şeyi sen bitirmek zorundasın.
Çık oradan Alcatraz.
Dur! Bekle. Bulmacanın son parçasını da yanına al. Masanın üstünde. O şırıngayı al.
Şırıngayı al.
Al onu. İşte orada Tunguska iterasyonu. Tüm kapıların anahtarı.
Burada mı? Yani başından beri burada. New York'ta mı?
Bu bok çukurunu sevdiğim için değil herhalde.
Onları mı bekliyordun? Neden kimseyi uyarmadın?
Kimi uyarsaydım? İnsanlığı mı yani?
Senin şaheserin bunak adam. Onlar burada, sen...
Evet Nathan, ev sahibi geri döndü. Tozu siliyorlar, kazanı ateşliyorlar, eski aile konutuna dönüyorlar. Bahar temizliğine başladılar. Ve dolabın arkasında yuvalanmış bir pislik buldular. Bundan mutlu değiller. Onları gerçekten suçlayabilir misin? İşte sonunda ölüm meleklerim geldi. Beni insanın zayıflığına geri götürecek yoldaşlarım geldi. Ama çok geç geldi. Şimdi Prophet ol. Onun zırhı... İşte sonunda ölüm meleklerim geldi. Beni insanın zayıflığına geri götürecek yoldaşlarım geldi. Şimdi Prophet ol. Onun zırhını al. Türün için saldır. İnsanlığın yarım yamalak yarattığı medeniyeti için saldır.
Çık oradan Alcatraz.
Evet, işte bu. Koş, koş. Hepimizi kurtar. <laughs>
Tehlike.
Tehlike, tehlike, tehlike.
Ben Jacob Hargreave. Komutan Lockhart öldü. Ve kısa bir süre içinde ben de ona katılacağım. Prism tesisi de patlayarak kendini yok etmeye ayarlandı. Prophet'ın yaratık istilasını durdurmak için tek şansınız olduğunu da unutmayın. Bu nedenle bu adayı tahliye ederken düşmanlığı bırakacak ve ona mümkün olan her türlü yardımı sağlayacaksınız.
Tüm Prism tesisleri 10 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar sona erdirilmiştir. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak dışarı çıkın.
Alcatraz, çatı yıkıldı. Orada uçabilecek hiçbir şey kalmadı. Queensboro Köprüsü'ne ilerliyorum. Gelebilirsen benimle köprünün karşısında bul.
Ateş geliyor. Hargreave kafayı. Toplanın. Etrafımda toplanın. İlerleyin. Hadi hadi. Ateş altındayım. Fırla. Hedefe uçur. İki dışı temas. Hedefler temizlendi. Çevre taramayı sürdür.
Dinle beni Alcatraz. Hargreave asla numara yapmaz. Bu yer komple patlayacak. Oradan çıkmalısın.
5 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar sona erdirilmiştir. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak
Devam et Alcatraz. Şehrin içinden köprüye doğru ilerliyoruz. Acele et.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Manhattan'a geri dönmen gerekiyor. DC'yi kaybedersek her şeyi kaybederiz.
Servis asansörü hala...
Vakit kalmadı. Köprüden geçmek zorundayız.
Ölümden sonra yaşam var mı acaba? Ha, melekler ya da ateşten çukurlar. İnsan bu masalları zaman içinde unutuyor. Ama cehennem korkusunu öğrenen çocuğu hep içinde saklıyor. Bence ben yeterince ahiret zamanı gördüm. Bu sonuncusu da iyice cehennemin dibi oldu. Neredeyse 50 yıldır sanki tıbbi numuneymişim gibi süper soğuk bir jölenin içinde duruyorum. Düşüncelerim makinelerin dar silikon koridorlarında fareler gibi cirit atıyor. Ekranların ve kameraların arkasında sıkışıp kalıyorlar. Uyumuyorum, dinlenmiyorum. Kafamda sürekli artık parçası olmadığım bir dünyanın düşünceleri var. Yani bu ölümden sonra yaşamın bir örneği ise ben tümüyle yok olmayı tercih ederim.
Bir tesisleri 3 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar sona erdi. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak
Zamanını boşa harcama Alcatraz. Köprüyü geç.
Tüm Prism tesisleri bir dakika içerisinde patlayarak kendisini çalışmalar sona erdi. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak işe.
Hedefler yok edildi.